Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahul azim. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ مَا كَانَ لَنَا أَنْ نُشْرِكَ بِاللّٰهِ مِنْ شَيْءٍ ذَٰلِكَ مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ عَلَيْنَا وَعَلَى النَّاسِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Cenab-ı Hak sözlerimizden sizleri ve bizleri müstefide eylesin. Doğru konuşabilmeyi ve doğru anlaşılabilmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in feyzi ve bereketiyle cümlemizi nasipdar eylesin. Nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Cümle ölmüşlerimize de rahmet eylesin inşallah. Yusuf suresinden geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yusuf peygamber zindana atıldı. Melik'in hanımı ona bir şey teklif etti. Bunu kabul etmezse zindana atılanlardan olacak dedi. Yusuf peygamber, zindan benim için daha sevimlidir. Beni çağırdıkları şeyden, evinde büyüdüğüm insana ihanet etmekten zindan bana daha hayırlıdır demişti. Çünkü e, bu surenin devamında İnna Allah la yuhibbul hainin, İnna Allah la yehdi keydel hainin diye bir ifade var. Allah hain olanlara e, muvaffakiyet vermez, hidayet vermez. E, bu bir ihanet, yani bu e, ciddi bir suç. Kur'an-ı Kerim'in bu suresini yaklaşık yedi sekiz sure okuduk biz bu süre zarfında. dört buçuk beş seneye yaklaşıyor buradaki görevimiz. yedi sekiz sure okuduk. Bu surelerde okuduğumuz kıssalarda verilmek istenen mesaj hep benzerdi. İnsan olmaklık denen bir şey var dünya üzerinde. İnsanlık, insanca davranış diye bir şeyden bahsediyoruz biz. Dünyanın her yerinde böyledir. Dini, dili, rengi, ırkı ne olursa olsun dünyanın her yerinde insanca davranış dendiğinde bazı şeyler aklımıza geliyor. Bazı şeyler bize çağrıştırıyor bu söz. İnsanlığa yakışmaz, insanlığa sığmaz dediğimizde de bazı şeyler çağrıştırıyor. Bu insanlığa sığmaz dediğimizde de bazı şeyler çağrıştırıyor bize bu sözler.
Kur'an-ı Kerim işte o insanlık derken ne kastediyorsak <clears throat> İslam öğretisi o insanlığı inşa etmeyi, o insanlık denen mefhumu yaşamayı ve yaşatmayı, inşa etmeyi, ihya etmeyi amaçlamaktadır. Bütün bu okuduğumuz ayet-i kerimeler, okuduğumuz sureler, bundan önce Yasin suresini okuduk. Ondan önce Sad suresini, Zümer suresini okuduk. Bunun gibi birçok sure okuduk. Kur'an-ı Kerim'in bütününe baktığınız zaman da bunu e, görürüz. Baktığımızda bunu görürüz. İnsanca yaşak, yaşamak diye bir şey var ve Kur'an-ı Kerim bunu tesis etmeye çalışıyor. Hem dünyada hem de ahirette. Bir de bizde şöyle bir algı vardır. Dünya müminin zindanı e, diye bir hadis-i şerif. Hadis-i şerifleri okurken de literal okuma yapıyoruz. Hadis-i şerifleri yorumlarken de sanki o özel durumla ilgili söylenmemiş de bütün durumlar için söylenmiş yorumları yaptığımız zaman da e, bazı problemlerle karşılaşıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de böyle bir durum vardır. Dolayısıyla hadis-i şeriflere bu dikkati nazarla yaklaşmak gerekir. İslam'ın ana teması diye bir şey vardır. İslam öğretisinin ana teması. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Ey Rabbimiz bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver. Bu şu demektir. Ey müminler, dünyada da güzellikler peşinde olun, ahirette de güzellikler peşinde olun. Dünyayı da mamur etmekle vazifelisiniz. Dünyayı da imar etmekle, inşa etmekle, dünyada adaleti tesis etmekle, insanlar arasında huzuru ve refahı tesis etmekle vazifelisiniz. Âmentü billah diyerek bu vazifeye kendiniz teslim oldunuz. Bu vazifeyi, bu görevi edindiniz. Böyle bir ödeviniz var. Allah'a inananların dünyayı mamur etmek, insanlığı ihya etmek gibi bir ödevi vardır. Bunu daha önce de defalarca konuşmuştuk. İslam öğretisi sadece birkaç ibadetin yerine getirilmesi, birkaç teknik inancın kağıt üzerinde birkaç itikadını, geçen hafta da bunu konuşmuştuk. Geçen hafta e, bunları konuştuğumuzu hatırlıyorum. Birkaç itikad maddesinin kabul edilmesine ibaret değildir. İbadetler olsa olsa bir başlangıçtır. İbadetler insanlığı mamur etmeye vazifelenmiş insanların, insanlığı ihya etmekle vazifelenmiş, ödevlenmiş insanların konsantrasyon arttırıcı seanslarıdır. Maneviyat arttırıcı, Allah'la irtibatlarını kuvvetlendirici seanslarıdır. İnsanlığı mamur etmek derken tabii öncelikle şunu söylemek gerekiyor zannediyorum. Böyle bir ödevin, ödevle, böyle bir görevle görevlendiğini kişinin kişisel hayatından anlıyoruz.
Hani inna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehum cenneh diye bir ayet-i kerime var. Allah müminlerden malları ve canlarını satın almıştır cennet karşılığında. Bu ifade mecaz içeriyor tabii ki. Yani burada bir ticaret söz konusu tabii ki değil. Burada bir metafor var. Müminler o kimselerdir ki dünyanın konforunu, dünyanın lezzetini biraz geride bırakırlar. Onlar için esas olan ahirettir. Ahiret nereden geçiyor? Ahiret de dünyayı mamur etmekten geçiyor. Dünyayı inşa etmekten geçiyor. İnsanlığa huzuru ve barışı getirmekle mümkün oluyor. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ diye bir ayet-i kerimemiz var bizim malumunuz. Çok sık okuyoruz bu ayet-i kerimeyi. O gün ne mal ne de evlatlar fayda vermez. Ancak kalbi selim ile gelenler müstesna. Kalbi selim, selamet, teslimiyet, İslam aynı kelimelerdir. Kişi önce kendi kalbine selamet buldurmalıdır. Allah'a iman ederek kişi önce kendi kalbine selamet buldurur. Allah'a iman ederek insanlığı mamur etme görevini üstlenir, o ödevi edinir. Ondan sonra günlük hayatında, sosyal yaşantısında kimsenin hakkına girmemeye dikkat ederek yetmez. İnsanlığa bir katma değer üretme gayreti ile günlerini geçirerek mümince, Müslümanca, insanca bir hayatı yaşamış olur. Evet. İslam öğretisi, bu ezeli hikmet, Allah'ın dünya kuruldu kurulalı insanlara gönderdiği ana mesaj budur. Bütün peygamberlerde ana mesaj budur. Dünyayı, yeryüzünü mamur etmekle mükellefiz. İnsanlığı ihya etmekle mükellefiz. Bulunduğumuz coğrafyaya en azından Allah'ın verdiği nimetlere şükür namına bir taş üstüne taş koymakla, bir çivi çakmakla mükellefiz. Ama bizde şöyle bir yanlış algı var. Allah'ın e, ibadet olarak emrettiklerini yaptığımızda işin bittiğini zannediyoruz. Üzerimize düşen vazifeyi yaptık addediyoruz kendimizi. Bu bir yanlış algıdır. Olsa olsa o işin başlangıcıdır. İbadet etmekle bazı şeyler başlar. Ve biz yine geçen hafta işte Yusuf Peygamber'in zindan arkadaşlarına önce e, bir takım itikadi, bir takım inanç düzleminde bazı mesaj, mesajlar verdiğini görüyoruz. <clears throat> O da şöyle. Zindan arkadaşları malumunuz iki rüya görüyor. İki arkadaşı var. İkisi de birer rüya görüyor ve kendisine anlatıyor. Birisi e, eskiden olduğu gibi Melik'in yanında, efendinin, kralın yanında üzüm sıktığını görüyor. <clears throat> Öteki de başının üzerinde ekmeklerden kuşların yediğini görüyor.
Yusuf Peygamber, geçen hafta kaldığımız yer burası. Yusuf Peygamber onlara bu rüyayı tabir edecek ama öncelikle bazı bir takım şeyler söylüyor. Geçen hafta burada kalmıştık. Onlardan birisi, İnni teraktu millete kavmin la yu'minune billahi ve hum bil ahireti hum kafirun. Ben Allah'a inanmayan ve ahiretin üstünü örten bir milletin, bir e, kavmin dinini terk ettim. Bu ayet burada yer alıyor. Çünkü bu ayetin nazil olduğu dönemde muhataplara bir mesaj verilmek isteniyor demiştik biz geçen hafta. Bütün surelerde olduğu gibi, bütün ayetlerde olduğu gibi Allah iman edenlere, iman edeceklere bir takım mesajlar veriyor. Düşünce dünyasında, zihin dünyasında bir şeyler inşa etmek murad ediyor. Sözün sahibi, öyle değil mi? Söz söyleyen kişi muhatabında bir takım, muhatabının duygu ve düşünce dünyasında bir takım e, mefhumları uyandırmak ister. Onu düşünce ve duygu olarak bir yerlere sevk etmek ister. Kur'an-ı Kerim bütün surelerde önce inanç düzlemindeki bazı bozuklukların giderilmesini istiyor. İşte o e, inanç, itikat ilkelerinden birisi Allah'a iman, sonra hesaba iman. Ahiret hesap demektir. Geçen hafta bunu konuşmuştuk. Men amene billahi vel yevmil ahir. Kur'an-ı Kerim bu iki kavramı beraber zikreder. Allah'a iman, hesaba iman demektir. Biz bir insanın davranışlarından, özellikle kul hakkına ve kamu hakkına taalluk eden haklarındaki, e, hakların ihlalinde noktasındaki hassasiyetinden, davranışların dikkatinden, bir insanın günlük yaşantısındaki insanlara yönelik ve tabiata yönelik dikkatinden o insanın hesabı gözettiğini anlarız. Kırmızı ışıkta geçmemek için ceza geldiğini bildiği için, ceza geleceğini bildiği için kırmızı ışıkta geçmeyen, geçmemeye dikkat eden birisinden kırmızı ışıkta geçmenin cezaya, cezasına olan inancını anlıyoruz. Biraz böyle anlatmaya çalışıyorum bu hususu. Kırmızı ışıkta geçtiğinde ceza geleceğine emin olan kişi elinden geldiği kadar kırmızı ışıkta geçmiyor. Cezadan emin çünkü. O ceza ona kesinlikle ödetecek çünkü. Bundan emin olan kişi kırmızı ışıkta geçmiyor. Hesaba inanan kişi davranışlarından belli olur. Biz bir insanın hesaba iman ettiğini, kesinlikle yaptıklarının cezasını ve mükafatını göreceğine iman ettiğini ibadetlerinden anlamayız. Sosyal yaşantısından anlarız. İnsanlarla münasebetinden anlarız. Alışverişinden anlarız. Nasıl yaşıyor? Ondan anlarız. Sadece kendi menfaati için mi yaşıyor? Yoksa insanlığa bir hizmet etmek, bir hayır, bir fayda dokundurmak için mi yaşıyor mu? Bizi yetiştirirken hocalarımız hayatınızın yüzde kırkını bu millete vakfedeceksiniz demişlerdi. Bu rakamı özellikle vermişlerdi.
Yüzde altmışını kendinize yaşayabilirsiniz ama yüzde kırkını bu millete, bu topraklara, bu coğrafyaya vakfetmek zorundasınız. Çünkü sizi bu millet eğitiyor, bu millet okuttu, bu milletin içerisinde büyüyorsunuz. Her birimizin böyle bir ödevi vardır. Önce kendi coğrafyamıza, kendi milletimize, kendi vatanımıza bir takım değerler üretmekle mükellefiz. Sonra insanlığı imar etmek görevi ondan sonra geliyor. İnsanlığı mamur etme görevi, insanlığı inşa etme, ihya etme görevi, insanlığa selamet buldurma görevi ondan sonra geliyor. İşte Kur'an-ı Kerim de hesap, hesap gününü bu yüzden çok zikreder. Allah'a ve hesap gününe iman edenler. Allah'a ve ahirete iman edenler. Amentü'nün iki ana unsuru. Allah inancının iki ana unsuru. Allah'a ve ahirete inanç. Yusuf Peygamber öncelikle rüyayı tabir etmeden önce bu iki mefhuma e, başvurdu. Bunu bir hatırlattı. Sonra وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ İbrahim ve İshak ve Yakub. Sonra ben İbrahim, İshak ve Yakup atalarımın dinine tabi oldum. مَا كَانَ لَنَا اَنْ نُشْرِكَ بِاللّٰهِ مِنْ şey. Onlar öyle bir dine mensuplardı ki, onlar öyle inanıyorlardı ki e, bizim bizim için Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmamız söz konusu değildir. Allah'a herhangi bir şekilde şirk koşmamız, şirk, şirket, şirketten geliyor yani şirk kelimesi, ortaklık, şirket kelimesi de Arapça. Şirk, Allah'a şirk koşmak, Allah'a ortak bir takım e, varlıkların olduğuna inanmak, ona göre yaşamak, ona göre davranmak. Mekke müşrikleri böyle inanıyordu çünkü. Mekke müşrikleri Allah katında, Allah'la birlikte Allah'a ait olan bir takım özelliklerin ve görevlerin başka varlıklara ait olduğuna inanıyorlardı. Öyle düşünüyorlardı, öyle yaşıyorlardı. İşte Lat diye ana bir putları vardı onların. Bu güç demektir, iktidar demektir. Kabile, Mekke'nin kabileleri güç elde etmek istediğinde bu e, puta ibadet ederler, tazim gösterirler, kurbanlar keserlerdi. Menat, e, maddi güç demektir. Maddi güç isteyen ona gider, ona kurban keser, ona ibadet eder. Rızık yani maddi güç bir anlamda. Rızık. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim yerde ve gökte kim varsa ne varsa hepsinin rızkı Allah'a aittir. Ayeti kerimesini boşuna zikretmiyor. Mekke müşriklerinin inanç düzleminde, itikadında bazı problemler var. Kur'an-ı Kerim bu ayeti kerimelerle onları düzeltmeye çalışıyor.
Bunun gibi Allah'a ortak koşmak bizim için söz konusu değildir dedi Yusuf Peygamber. Sonra zâlike min fadlillahi aleyna, bu bizim üzerimize Allah'ın lütfundandır. Velâkinne ekseran nâsi lâ yeşkurûn. Ancak insanların çoğu şükretmezler. Şükür kelimesi iman kelimesi anlamına gelir Kur'an-ı Kerim'de. Şükretmek Allah'ı tanımak demektir. Şükür ve teşekkür akraba kelimelerdir. Teşekkür etmek, bir iyiliğe bir teşekkür etmek, önce o iyiliğin, günlük hayatımız için konuşuyorum, o bize o iyiliği yapan insanı tanımak anlamına gelir. Bu iyiliği yaptığın için teşekkür ederim. Bu iyiliği sen yaptın. Bana bu iyiliği sen yaptın, bu yüzden sana teşekkür ederim. Önce onu tanımakla gerçekleşir. O insanı tanımakla gerçekleşir. Allah'ın, Allah'a şükretmek de önce Allah'a iman etmek, Allah'ı tanımakla gerçekleşir. Nimetin sahibinin Allah olduğunu kabul etmekle gerçekleşir. Şükrün içerisinde tevazu da vardır. Allah'a şükretmenin içerisinde tevazu vardır. Ya Rabbi, bu sahip olduğum nimeti sen bana ikram et. Evet, ben elimden geleni yaptım. Ama ondan sonra o nimeti sen bana ikram ettin. Bu bir tevazudur. Sonra Yusuf Peygamber, ya sahibi sicni, ey zindan arkadaşlarım, ve erbabun müteferrikûne hayrun emillâhul vâhidul gahhâr diyor. Yine Yusuf Peygamber henüz rüya tabirine geçmiş değil. Arkadaşlarının rüyasını tabir etmeye, tevil etmeye geçmiş değil. Şöyle söylüyor. Erbabun müteferrikûne, müteferrik, farklı farklı Rabler mi? Farklı farklı ilahlar mı hayırlıdır? Hayrun. Farklı farklı ilahlar mı hayırlıdır? Emillâhul vâhidul gahhâr. Yoksa tek olan, bir olan ve bütün gücü kudreti elinde olan, kahhar olan Allah mı daha hayırlıdır? Kahhar, kahredici diye anlaşılıyor ama e, mutlak galip anlamındadır. Mutlak üstünlük sahibi, mutlak galip. Her işinde galip olan, her şeye gücü yeten anlamındadır. Farklı farklı ilahlar mı? Böyle inanıyor çünkü insanlar, Mekke müşrikleri böyle inanıyorlar. Bu ayet onların o itikadını düzeltiyor. Farklı farklı ilahlar mümkün olabilir mi? Kur'an-ı Kerim birçok yerde bu konuyu zikreder. Kainatı idare eden farklı farklı ilahların olması mümkün mü? O zaman kainatta, evrende bir kaos çıkmaz mıydı? Kur'an-ı Kerim ifadesi bunlar. O zaman evrende bir düzensizlik olmaz mıydı? Aynen böyle söylüyor.
مَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِهِ مِنْ شَيْءٍ مِنْ دُونِهِ اِلَّا أَسْمَاءً سَمَّيْتُمُوهَا وَآبَاءُكُمْ مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ بِهَا مِنْ سُلْطَانٍ. Onu bırakıp takmakta olduklarınız sizin ve atalarınızın onlara taktığı bir takım isimlerden başka bir şey değildir. Allah, Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. İnil hukmu illa lillah. Hüküm sadece Allah'a aittir. O Allah ki zâliket dinül kayyim. Emara ellâ ta'budu illa iyyâh. Sadece ona kulluk etmenizi emretmiştir. Zâliket dinül kayyim velâkinne ekserun nâs lâ ya'lemun. İşte kayyim olan din budur. Ama insanların çoğu bunu bilmezler. Yusuf Peygamber buraya kadar bir inanç, inanç manzumesi söyledi zindan arkadaşlarına. Ona rüya tabirini sordular. O ise sözlerine başlamadan önce, tabirine başlamadan önce, önce Allah'a iman etmeyi, hesaba iman etmeyi ortaya koydu. Sonra Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamayı ortaya koydu. Sonra farklı farklı ilahların yeryüzünde mümkün olamayacağını ortaya koydu. Sonra sadece Allah'a kulluk etmemiz gerektiğini, Allah bunun dışında hiçbir şeyi indirmemiştir. Bunun dışında başka bir e, vahiy indirmemiştir. Allah'ın ezeli olarak indirdiği vahiy bu minval üzeredir dedi. Burada bir itikat inşası var. İnsanın, insan denen canlı nasıl inanıyorsa öyle davranıyor. Nasıl inanıyorsak öyle davranıyoruz. Bakın bir cuma vakti buraya geldik. Şimdi cuma namazını kılacağız inşallah. Bu bir davranış. Bu inancın davranışa dönüşmüş hali. İnsan denen canlı nasıl inanıyorsa öyle davranıyor. İnanç dünyasındaki, itikat dünyasındaki bozukluklar davranışlarına yansıyor. İnanç dünyasındaki eksiklikler, zayıflıklar davranışlarına yansıyor. Bu yüzden günah Allah'la olan irtibatın zayıflığı anlamındadır. Kul hakkı ihlali, kamu hakkı ihlali, bir insana zarar verme, bir canlıya zarar verme durumu Allah'la olan irtibatın zayıflığı demektir. Allah'a olan inancın eksikliği demektir. İman problemidir. Kırmızı ışıkta geçiyorsa cezanın gelip gelmemesi konusunda emin değil ya da ceza gelmeyecek diye düşünüyor. Cezaya muhatap olmayacağını düşünüyor. Birinin hakkını ihlal ediyorsa ceza konusunda şüpheli demektir. Aslında ne kadar önemli bir şey söylüyorum. Ceza konusunda şüpheli demek, hesaba iman konusunda şüpheli demektir. İman tehlikeye girer. Allah'a iman, amentü'nün iki ana unsuru Allah'a ve hesaba iman tehlikeye giriyor. Bu söylediğim sözle.
فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miskal bir hayır işlerse mutlaka onu görecektir. Kim zerre miskal, hardal tanesi diye çeviriyor. Küçücük, örnek mi değil, benzetmedir yani, metafordur. Küçücük bir şer işlerse onu görecektir. Öyle değil mi? Biz buna inanıyoruz. Allah'a ve hesaba iman bu demektir. Eğer hal böyleyken birisi birinin hakkını ihlal ediyorsa hesap konusunda içinde şaibe taşıyor demektir. Hesap konusunda kesin inançlıysa, kesinlikle bu yaptığımın karşılığını göreceğim diye bir inancı varsa elinden geldiği kadar ışıkta geçmemeye çalışıyor. İnsanın nefsine mağlup olarak bazen geçmesinden bahsetmiyorum. Fütursuzca kırmızı ışıkta geçmekten bahsediyorum. Kırmızı ışıkta geçmek insan hakkı ihlali, kamu hakkı ihlali bu alegoriye göre. Fütursuzca, rahatsız olmadan kırmızı ışıkta geçmekten bahsediyorum. Burada bir hesap inancı söz konusu değil. İşte Yusuf Peygamber bu ayet-i kerimeler önce hesaba, Allah'a inancı inşa ediyor. Az önce dedik ya, insanlığı mamur etmek gibi bir görevimiz var. Orada önce kendi zihin dünyamızda arı duru sağlam bir Allah inancı inşa etmekle gerçekleşir. Önümüzdeki hafta buradan devam edelim inşallah. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.